Havzadaki camimizin sonuna geldik. Evet, burada emeği geçen Rabbim herkesten razı olsun. Şurada bir müezzinliğimiz, görmüş olduğunuz gibi mermerci kardeşlerimiz de mermerini takmışlar. Evet, burada bitmiş hali şöyle sizlerle paylaşalım. Burada duvarlarda büyük ebat seramik kullanılmış. Duvarlarda da yine yirmiye yirmi seramik kullanılmış. Tabi camimizin diğer üst kısımları hat, nakaş yazılarıyla donatılmış. Sade bir uygulama buraya olmuş. Burada da mihrabımız tertemiz bir şekilde ustalarımız bitirmiş. Ellerine kollarına sağlık. Şurada da caminin modeline göre çift kürsü diyelim. Böyle çift kürsü yapılmış burada. Evet, camimizin süsü cemaattir diyoruz. Eğer cemaat süslenmeyi bilmemişse biz ne yapabiliriz? Buradan da üç basamaklı kürsümüz. Eğer cemaat süslenmeyi bilmemişse cami kapısından ne yapabiliriz? Bizler de camilerin iç dekorasyon her yönüyle tertemiz bir şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Bugün nasıl evlerimizi perdesinden, laminatından, duşakabininden, her şeyinden cillet gibi yapıyorsak, camilerde avizesiyle, hat, nakaş yazısıyla, alçısıyla, karton piyeriyle, çinisiyle güzel bir şekilde süslensin. Evet, görmüş olduğunuz gibi çevre temizliği de bitmiş. Artık altını da böyle köpükten Doldurup üzerine şap, ondan sonra halı gelecek. Değerli kardeşlerimiz, iki bin beş iki bin yirmi dört yılları arasında Samsun Metropol ilinde çalıştık. İşlerimize devam ettik. Vezirköprü ilçemizden Havza, Ladik, Kavak, Yakakent, Alaçam, Bafra, on dokuz Mayıs, Atakum, İlkadım, Canik, Gebi, Asarcık, Tekkeköy, Çarşamba, Salıpazarı, Ayvacık, Terme. Samsun ili ve ilçelerinde referanslarımızı yaptık, işlerimizi devam ettik, takip ettik, işlerimizin takipçisi olduk. Ekipler gelip geçti. Biz yine de ekibin başında olduğumuz sürece biz işlerimizi kontrol etmeye gayret ediyoruz ve inşallah bu mesleği yaptığımız sürece de devam edeceğiz. İştir, yapılır. Önemli olan güzel bir şekilde işini yaparak özenli bir şekilde işinden ayrılmaktır. Ben işimi yaparım da şöyle olmuş demelerle olmuyor. Seni çevre bilecek, seni eş dost bilecek işini yaptığın yerlerde diyecekler ki bu kardeşimiz şu işini yaptı, gerçekten güzel. Şimdi çini sanatı Osmanlı'dan gelen bir sanattır. Biz şimdi bu mesleği sırf yevmiyem kaça gelir, para ne olur, ne zaman alırım değil de bu işi yapmak isteyen zevkli bir şekilde yapacak. Para kazanmak isteyenler şu anda Türkiye'nin en güzel ticareti hayvancılıktadır. Para kazanmak isteyenler lütfen hayvancılığa gitsinler. Hayvancılığı öneriyoruz. Bu sanat işini zevkli bir şekilde yapacaksın. Zevkle buradan ayrılacaksın. Yani para kazanmak isteyen kardeşlerime yine de diyorum, lütfen gidin köylerde, kendi köyünüzde mevcut bulunduğunuz konumda hayvancılıkla uğraşın. Hayvancılıkta güzel para vardır. Ama bu mesleğimi yapıyorum, bu mesleğimin zevkini yaşamak istiyorum diyorsanız da bu işinizi devam edeceksiniz. Değerli kardeşlerimiz, bizler bu işi yapıyoruz. Yarın bu cami bittiği zaman burada edilen dualar bize de ulaşacak ama nasıl ulaşacak? Hakkıyla yapabilmişsek bize ulaşacak. Ayakta kaldığı müddetçe bu camide emeği geçen Dua edilecek. Herkesten razı olsun. Rabbim bizleri de o saftan eksik etmesin. Rabbim burada gelip de şurada hocamızı dinleyip burada da hutbe okurken Allah iyiliği emrediyor, size emrediyor derken bizler burada safta oturunca boynu bükük değil de boynu dimdik kullarından Rabbim bizleri eylesin. Rabbim bizleri huzuruna götürünce desinler diye değil, bunlar hakkıyla benim peygamberime, sünnetime, kitabıma uyduklarından dolayı bunları kul olarak huzuruma çağırıyorum. Bunları çağırdığım zaman da bunlar böbürlenmedi. Bunlar bir buğz yaptılarsa benim rızam için buğz yaptılar. Peygamber için, kitap için bunlar tarla, bağ, bahçe, bilmiyorum arabaya binmiş, binmemiş, bu işi almış, şu işi almamış, böyle gitmiş diyen kullarından değil. Buğz ederken Rabbin rızası için buğz edeceksin. Herkes işini yapacak, hayata devam edecek. Ölümlü dünyadır, fani geçici dünyadır. Sakın ola kalbinizin ucundan geçmesin, boş dünya demeyin. Boş değildir. Torbanı dolduracaksın. Nasıl burada hiçbir şey yoktu. Müezzinliğimiz Bilal-i Habeş'in makamı. Burası da Peygamberimizin mihrabı, bulunduğu yer, hutbe ve şeyde. Nasıl bunlar yoktu? Geldi, emek alındı, kazanıldı, yapıldı. Buraya bu eser yapıldı. Kapıdan gidince hayırsever hocamız, muhtarımız, neyse ilgilenen kimse senin nasıl paranı veriyorsa, ücretini veriyorsa alın terini, dünyada böyledir. Çalışacaksın, torbanı dolduracaksın, fermanını çekecekler senin ölüm esnasında, yanı başına koyacaklar ve üzerimize toprak atacaklar. Rabbim bizi orada çuvalı bomboş değil de çuvalın içerisinde puan çıkıyor ya, puan, o güzel puanlardan Rabbim bizleri eylesin. Allah'a emanet olunuz. Videolarımızı takip ederken beğeni ve oradan abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olunuz.